Arkadaşlar lütfen bağırmayın. Kalp krizi geçireceğim, inanamıyorum ya. Ben hiç inanamıyorum. Pamuk şeker. Ay <clears throat> prenses. Prenses bile dolmuş arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımızın on abonesi var. on on. Arkadaşlar beş tane list dislike almışız. Bu üzücü. Ama benim merak ettiğim şey yirmi iki like almış lan bir tane videomuş. Ama on abone sahibi. Bu nasıl oluyor lan? yirmi iki like on abone. Vallahi kafam karıştı. Arkadaşlar kalp krizinden geçeceğim şimdi, çok heyecanlandım. Kendimi nasıl hissediyorum biliyor musunuz? Sanki yıllardır YouTuber'lık yapan YouTuber'lar olur ya hani. Mesela, mesela e, aklıma gelmedi ama öyle YouTuber'lar olur ya. Onlar geldi lan aklıma arkadaşlar. Duygulandım. Vallahi duygulandım. Heyecandan kalbim küt küt atıyor şu anda arkadaşlar. Aa.